Çoktan geçti oğlum.
Kolay gelsin.
Teşekkürler. <laughs> Yeri deliyoruz.
<laughs>
Hemen şuraya bir tane ufaktan şuraya fazla Var mı o kadar bir de?
Evet. Açılış yaklaştı.
Tamam. Yeter. Şimdi buna buraya.
Nasıl gidiyor?
Görünüyor muyum ama karanlık değil mi?
Biraz karanlıksın.
Şunu tutar mısın?
Tutarım tabii ki.
Nasıl mı gitsin? Kanter içindeyiz valla.
Evet, çok karanlık.
Terleyen bir kişi var, o da sensin.
<laughs>
Baba olanlar.
İş yapan terler.
Diğer siyahlardan biraz. <laughs> Çok sıcak çok. Gel gel şurada halimi gör.
Şöyle.
Nasılım?
on numara beş yıldız.
Bir de böyle çek.
Çekeyim.
Bir de böyle çek.
Çektim.
Bir de böyle çek.
Çektim.
Bir de terimi çek, terimi, terlerimi çek.
Hmm.
Ah. Bak bak buna ne diyorlar?
Ne diyorlar?
Ah. Alın teri, alın. Buna alın teri diyorlar. Bence kapat. Çünkü çok işimiz var. Beni şimdi bağlama. Devam edeceğiz, hadi bakalım.
Günaydın.
Günaydın efendim, günaydın.
Kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum.
Dün gece sabahladık. Tekrar buradayız.
Sabah şu anda saat, sabah değil gerçi öğlen. on iki on var da.
Öğlen oldu.
Gece saat dörttü. dörde kadar buradaydık. Ya daha doğrusu dörtte yattık yani. Bu dörde kadar burada değildik de. dörtte yattık. Bir pazar gününden otuz Haziran bugün. Ayın son günü ve yarın bizim açılışımız var. bir Temmuz'da. Hazırlık yapıyoruz işte. Şemsiyenin birini kurdum. Şimdi ikincisini kuruyorum. İstersen şey yap hayatım. Şöyle bir şuradan çek böyle.
Ne yapayım?
Nerede olduğumuzdan falan da bahset.
Tamam. Şöyle çekeyim. Bence gayet güzel oldu. Arabanın içini göstermek istemiyorum. Şu an bomba patlamış gibi. Bir kısmını çıkarttık zaten. Arabanın içini temizleyebilmek için. Şöyle. Kaufland'ın otoparkındayız. Ulm Blaubeurer Straße. Şu an göstermiş olduk.
Heyecanlı mısın?
Yani e, doğal olarak nasıl terli miyim yine?
Her zamanki gibi.
iki üç gündür bu vaziyetteyim. Çok sıcak Almanya'da hava. Normalde hep böyle kapalı, serin geçiyordu ama özellikle bu, bu hafta içi inanılmaz bir sıcak vardı. üç gündür de inanılmaz yaktı böyle ki ben oturduğum yerde terleyen adamım. Kızarık mı hala yüzüm? Kırmızı mı? Dün akşamki gibi.
Hmm, çok değil. Dün akşam fazlaydı.
Dün akşam kıpkırmızıydı böyle, kendi terim beni yakmış. Öyle. Aylin Hanımcığım, şimdi bana bir yardım edin de ee, şu ayağı tutun. Ben de taşları falan yerleştireyim. Sonra tekrar döneriz. Hadi bakalım. He, şemsiyeleri de kurdum. Çok rüzgar var. Şimdi kapatacağım şemsiyeleri. Zaten gerek yok yani, şu anda müşteri yok. <laughs> Bugün pazar. Normalde pazar günleri açmayacağız. Çünkü her yer kapalı burada pazar günleri. Şemsiyelerin duruşu şu anda böyle. İşte şurada bir tane bistro. Diğer bistro da orada. O da bu şemsiyenin altına gelecek. Temizliğe devam. Aracın içindeki bütün malzemeyi boşalttık. Buraya aldık. Şimdi Aylin Hanım.
Merhaba.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Hiç bakmıyorsun. Hiç pas vermiyorsun.
İşim var. Bitmesi lazım.
İş yapıyoruz, evet. Temizlik yapıyoruz. Biz temizlik yapıyoruz. Hadi bakalım.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün bir Temmuz iki bin yirmi dört olmuş durumda ve biz hala buradayız. Sabahtan beri buradayız. Ne diyorsun kocacığım bu duruma?
Allah büyük. Ee, ekmek çiğnenmeden yutulmuyor.
<laughs> O neydi şimdi?
Ya ne konuştuğumu ben de bilmiyorum ki. Şu halimize bak, şu halimize bak.
<laughs> Ay, ben de mantıklı bir şey bekledim ama bu saatte ne bekliyoruz tabii ki. Evet, içeriden de durumlar böyle. Sevgili babam tekrar bu başımızın belası olan <laughs> ocakla uğraşıyor. Tekrar bozuldu. Ne yapıyorsun babacığım?
Uğraşıyoruz kızım. İnşallah olacak şimdiki.
Köpüğü neden sıktın baba?
Kaçak var mı diye kontrol etmek için.
Çakmakla kontrol et baba. Kaçağı.
Olur.
Serkan öyle yapıyordu. Ateş tutuyordu kaçağı kontrol ederken.
Sen ne yapıyorsun orada şu an?
Evet.
Antakya dürümün etini hazırlıyorum. Biz dönerci değiliz. Ama
Evet, şöyle.
döner gibi de incecik eti yaparız yani. Şimdi
Şunlar da yarına böyle kısa göstereyim hazırlıklarımız şöyle.
he. Ben bunları şimdi doğruyorum ama devamı sende biliyorsun değil mi?
Yani sosunu hallederim ben, sıkıntı değil.
Marine işi sende. Tamam kapat. Kapat.
Şöyle bakalım babam ne yapıyor, ondan sonra bir kapatayım. Birazdan havaya uçacağız gibi.
Ne oldu?
Gelmiyor.
Yanmıyor mu?
Gelmiyor, gelmiyor. Daha gelmiyor.
Az mı gelmiyor?
Hmm.
Ben kapatıyorum. Birazdan inşallah sorun çözülünce sizinle olacağız tekrardan. Evet, sonunda ocağımız da oldu. Şu an
Biberleri bak. Aldım buraya.
saatim ikiye beş var.
ikiye beş var.
Evet. Sabahın köründen beri buradayız. Ocağımızın haline bakınız. Ve günün, evet evet ama günün kahramanı burada oturuyor.
Temizleyeceğiz, temizleyeceğiz. Laf söz etmeyin, temizleyeceğiz.
Yorgunluk çayı içiyoruz.
Yorgunluk çay içiyor. Aşağı ineyim ben bir dakika. Şöyle. Nasılsın babacığım?
Vallahi hayatımda hiç ocak tamir etmemiştim ama artık ustası olduk herhalde. Bundan sonra inşallah bir şey olmaz da.
İnşallah.
Ha.
Allah seni başımızdan eksik etmesin babacığım.
Sizleri de çocuğum.
Ben de burada balonları şişiriyordum.
Allah razı olsun Hacı abi. Allah seni çolukuna çocuğuna başlasın Hacı abi.
Anam, arabanın altına gitti balon. İnşallah patlamaz.
Uş. Kapatabilirsin aşkım, benim söyleyecek bir şey kalmadı.
Senin var mı babacığım?
Allah rahatlık versin artık. Hadi işimizi
Cümlemize.
Sabah görüşürüz.
toparlayalım. Sabah görüşürüz.
Hadi herkese iyi geceler.
Herkese iyi geceler.
Evet, o o gün geldi. Açılışı yaptık. Saat şu anda üçü on geçiyor. Vallahi anca alabildim kamerayı elime. Ee, herkesin de işi vardı yani. Babam kameramanlık yapamadı. Aylin kameramanlık yapamadı.
Olmadı.
E ben desen ee, şöyle göstereyim. Perişanım kaç gündür. <laughs> Açılışı yaptık. Müşterilerimiz geliyor yavaş yavaş.
Ama birazdan e, tam açılışı kurdele keserek yapacağız. O akşama doğru olacak herhalde.
Kurdele kesimi aynen on dört beş gibi dedik. Çünkü insanlara saat üçten sonra açılış yapacağız dedik.
Tabii bu arada gelen müşterileri de boş çevirmiyoruz.
Tabi tabi gelen müşterileri boş çevirmedik.
Tabii.
Şu anda müzik neden yok diye şey yapacaksınız. Telif yememek için müziği kapattım. Müziğimiz var. Castıra castıra. <laughs> Müziğimiz çalıyor. Şöyle bir fiyat listesi de göstereyim. Efendim şu anlık kokoreç dokuz elli, Antakya dürüm sekiz elli, Pommes Klein üç euro, Gross beş euro, köfte sekiz, sucuk altı. İşte bu da içeceklerimizin şu anki güncel fiyatları bugünlük. Siz de hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Teşekkürler, teşekkürler. Dankeschön. Aylin Hanım'a bakalım. Aylin Hanım.
Erhan Beyciğim.
Aylin Hanım, Aylin Hanım. Ne yapıyorsunuz?
Valla hazırlık yaptık. Şimdi bunlar pişti.
Evet.
Kenara alacağım.
Burada kokoreç pişiyor. Maşallah, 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 maşallah.
Evet, çok doldurmuyoruz artık. Öğrendik.
Değil mi? Çok doldurmuyoruz artık. Ölçümüz bu. yüz otuz beş gram et koyuyoruz. Hani geçen laf edenler, Aylin Hanım'a laf edenler.
Artık kimse bana laf etmesin.
Ee, batırdın batırdın Erhan'ı diyenler. Vallahi beni değil, kendi de batar.
Yani
<laughs>
evime gelen ama bol etli yer.
Değil mi? Eve gelen bol etli, aynen.
<laughs> Yani eve gelen bol etli yer.
Burada ölçümüz bu. yüz otuz beş gram. Tam böyle dolu dolu. İçine zaten bir ton malzemesi giriyor işte burada. E, iceberg'i var, soğanı var, efendime söyleyeyim, işte domatesi var.
Efendim yengeciğim?
Efendime söyleyeyim. Burada şöyle bir benim manyak bir özel karışım sosum var. İşte burada turşusu var. Burada unu var. Sonra üstüne pommes geliyor.
Evet Erhan Bey, siparişimiz var. Birazdan devam edersin çekmeye.
Siparişimiz var. Siparişimiz var. Birazdan devam edeceğiz. Ee, ben şu siparişleri bir yapayım. Önce ekmek. Hadi bakalım.
Bir köfte, bir sucuk siparişi aldık.
Vallahi kusura bakmayın. Ee, video...
Konuşacak mecalimiz kalmadı diyorsun.
Hayır, konuşacak mecalden ziyade sürekli video yapamadık. Yani yapamadık sürekli video.
Buraya koyacağım. Geri koymuşlar.
Ama ya.
Magst auch drauf? <laughs>
YouTube kanalı. Sucuk.
Danke, eline sağlık abi.
Afiyet olsun.
Turşu da ver de.
Daha paket kağıdına alışamadım. Paket kağıdı benim çok tuhafıma gitti. Köfte.
Evet şöyle.
Guten Appetit.
Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ ol dostum. Yani çalışıyoruz. Yardırıyoruz. Çek şöyle çek. Yiyorlar, içiyorlar.
Evet.
Geliyorlar.
Şöyle gösterelim. Evet, sonra devam çekeriz. Şimdi şu bir temizlik yapalım tekrar.
Ben de buraya geldim bölge.
Yani evde yerim ben sipariş. Ich hab das Eis yoksa komple erir var. Eis var arabada da. Evet.
Eşine selam söyle.
Evet, ben bir şey içmeyeceğim. Ben paket paket yapıp geleceğim hemen. Çünkü Eis var arabada.
Aa.
Ich habe ein paar Tiefkühlsachen. Onlar şimdi hep erimiş.
Poşete koyalım mı, yolda mı yersin?
Poşete koyun, ben evde yerim onu.
Abla.
Evet, mayo sarımsak ben alırım şundan ya.
Yabancı değil, bir yerden akraba sayılır. Sultanın yengesinin akrabası. Gelin akrabası.
Ha öyle mi?
Ha.
Ha.
Memnun oldum. İsmi neydi?
Benim ismim Baykuş.
Erhan ben de benim. Hacı baba ne yapıyorsun?
Ne yapayım oğlum? Ocak arıyorum.
Kapanış yapalım. Bu yine patladı. Allah belasını versin bu ocağın. Şu kokoreç pişirdiğim lav taşlı var ya. Yani bu tarafta sorun vardı. Bu tarafı yaptırdık, ettirdik. yüz elli euro para harcadık burada. Ah, bugün de burası patladı. Allah belanı versin senin gibi ocağın. Verdi zaten. <laughs> Aylin Hanım.
Nasıl durumlar?
İyi. Oluşuma kavuşacağım birazdan. Çok mutluyum.
Değil mi?
Evet.
Bir kapanış videosu yapalım dedik. Açılışı yaptık. Şöyle kendime çevireyim. Biraz da ben konuşayım. Açılışı yaptık. Allah'a şükürler olsun. İşimiz de yolundaydı. Sevenlerimiz geldi. Eşimiz, dostumuz, çevreden olanlar geldi. Ee, e tabi aracı görenler, dışarıdan müşteri de geldi. Yiyenler, yani bizim kendi eş dostlarımızdan ziyade gelip de hani dışarıdan yiyenler lezzetlerimizi beğendi. Ve Ulm'de, yani bu çevrede, bu civarda ee, yaklaşık bir yüz kilometre civarımızda değil mi? yüz kilometre civarımızda kokoreç yok. En yakın kokoreççi Stuttgart'ta. O da doksan kilometre bize. Ee, benim zaten mal aldığım yer orası. Herkes diyor ki biz böyle bir şey bekliyorduk. E dedik tamam işte getirdik. Siz istediniz.
Hı hı.
Biz yaptık. Ah, söylemek istediğin, eklemek istediğin bir şey var mı Aylin Hanım?
Yok. Gelmek isteyen buyursun gelsin.
Senin yok. Evet, gelmek isteyen buyursun gelsin. Hasan Baba.
Vallahi millet koptu koptu geldi. Çok şükür biz de açılışı yaptık hep beraber.
Evet.
Tabii ben yardımcı oldum sadece. Çalışan onlar.
Aynen.
Allah'ım daha da iyi günler nasip eylesin.
Amin amin inşallah.
Sorun çıkarmayan bir ocağı bize en yakın zamanda nasip eylesin.
Değil mi? Sorunsuz bir ocak.
Sorunsuz bir ocak.
En
<laughs>
Ondan
çok babam
Elinde ocak olan varsa Almanya civarı yazsın.
başka
beş yüz kilometre geliriz.
hemen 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 ama lava şey Lavastein olacak.
Bak beş yüz kilometreye kadar. Aynen, Lavastein olacak böyle lav taşlı. Elinde e, varsa olan beş yüz kilometreye kadar geliriz Almanya'ya. <laughs> Bir de dışarıdan şöyle göstereyim. Kapattık işte. Evet. Tezgahı kapattık. Bu videoda böyle olsun. Bu bir ee, Antakra'nın yapım aşama macerasındaki her şeyi izlediniz. Başımızdan gelenleri, geçenleri. Bir de hadi ne zaman açacaksın, ne zaman başlayacaksın diyordunuz. Açtık, başladık. Bu da açılış videosu olsun. Videoların devamı tabii ki de gelecek. Niye gelmesin ki? Efendim, esenlikle kalın, sevgiyle kalın, mutlulukla kalın, sevdiklerinizle kalın. En önemlisi de bizimle kalın. Hadi bakalım.